Evet arkadaşlar, bugün de vlog videomuza devam ediyoruz. Biçerin içinde içilen çay kadar zevkli bir çay yok. Yaylana yaylana o kadar güzel tat veriyor ki çay. Bir de kekik miydi lan bunun adı?
Tarçın.
Tarçın. Tarçını da koymuşum ki tarçınlı tarçındı. Oh. Ulan arkadaş. Nedir bizim bu tarla sahiplerinden çektiğimiz ya? Oh. Ben bu köpekler kadar gerizekalı bir köpek görmedim. Çok kıs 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 diyorum, havlamaya başlıyorlar. Çok kıs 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 diyorum, havlamaya başlıyorlar. Çok kıs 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 diyorum, yine havlamaya başlıyorlar. Çok kıs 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 kıs. Nereye havlıyorlar acaba? Alelelelelelele. Alelele. Bir koparsa. <laughs> Mehmet abi pıytay mıytay da bir yerimizi yıytay diyor. Zoom yapayım mı lan onu? Yanında da Muhammed.
Muhammed. Muhammed ne ördün lan? Muhammed ağam ne ördün ya?
Evet arkadaşlar, şu an kamyon gömülmüş. Traktör falan bulamadılar. Biz de biçerle çekmeyi deneyeceğiz. İnşallah arkayı falan koparmaz da sağ salim çekeriz. Ulan arkadaş, bir de yağmurlamaları çalıştırıyorlar. Lan bari yağmurlamayı durdurun lan. Tam batmış o biçerin hafiften gömüleceği yerde batmış bak. Ben biliyordum, aklıma geldi var ya.
Hızlı bir şekilde geçse gene kurtarır. Hızlı geçme.
O biçer de 5'e 10'a dak itele gitsin. Anne ulan bu mavi kamyonla <laughs> belayı bulduk lo. Lan oğlum nedir lan sizden çektiğimiz biz? <laughs> Ulan bu mavi kamyonla belayı bulduk lo. Anne, anne. Ulan bunu nasıl çekecek bu?
Harun Harun. Bu bir cenabetlik var ama bilemedim vallahi.
Cenabetlik kimde var acaba?
Sen de. <laughs> Sen de.
Ulan var ya. Tam gömülmüş. İnşallah çıkarır. İçerine de çekilmez ama dingili mingili kopartmayaydı Allah.
Bir bağım Abdullah.
Aa, ne? Araba askıya almış lo.
Bir de sıyırması da. Bak. Sıyırdı bu kadar.
Tamam bak. Şunu arıyor.
Cibini attırırsan o iş biter.
Çekidin abi.
Sen ne ördün ya?
Öldük, perişanız be.
Ya senin yüzünden var ya doğru düzgün ekin bile biçemiyoruz arkadaş.
Vallahi billahi. Ne arkadaş benim başıma gelen.
Gömülüp gömülüp duruyor.
Kadraj yapsın senin arabaya desteklersen. Anca öyle gel.
Hangi içeri çıkar?
Dur bekle. Tarif ediyorum bekle. Ben buradayım. Az gerginliğini al. Direksiyonu topla lan. Direksiyonu toplasın o. Yavaş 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 yavaş. Lan direksiyonu topla. Direksiyonu topla direksiyonu. Ha kakala kakala kakala. Kakala kakala kakala. Kakala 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 ha. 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 Yürü. Ha. Kakala kakala kakala. Kakala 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 kakala. Az daha kakala az daha kakala. Hop. Hayırlı uğurlu olsun. Bak hele. Sana burada bir boşalak mı?
Motoru çıkarması imkansız.
Depoyu boşalalım mı sana? Tamam. Nereye? Şuraya geliver o zaman. Hop dur lan bir dur.
Burayı sokarım.
Bekle bir dakika Harun.
Ha var da biz burayı yapalım. Sen var Abdullah ya. Bak çekim abi.
Vay amına koyayım, gene mi çıkmayacak? Ha, dur dur, depoyu boşaltacak, depoyu. Depoyu boşalt. Depoyu boşaltacak, şuraya yanaş. Yanaş yanaş. Ha. Hop. Senin Allah'ın yok mu ya? <laughs> Arkadaşlar biz denedik de siz de mi denemeyin kesinlikle. Ya dese biçerin götünü komple kopartabilir. Allah'tan kamyon boş yani. Kamyon boş olmasa sıkıntı. Kırar atar, kırar atar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ne? Ne dedik? Çivi mi? Tamam. Like'lara devam arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir daha da bu kamyoncuyu çağırmayın. Bela. Vallahi bildiğiniz gibi. Azıcık da tarla sahibinden de kaynaklanıyor da.